Kudret Ayyıldır. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi tabii ki global tarafta Noel tatili dolayısıyla işte Amerika biraz daha Noel tatilinden erken dönüyor. Her zaman olduğu gibi Avrupa'da hafta boyunca işte yeni yıla birleştirme eğilimi orada çok fazla Noel tatilini. Dolayısıyla global tarafta nispeten sakin bir düzlem, yeni yıla dair beklentiler daha ziyade paylaşılıyor, konuşuluyor. Hani bir iki bin yirmi dört yılını seninle konuştuğumuz, değerlendirdiğimiz piyasalar nezdinde nasıl e, tamamladık? E, yeni yıla dair beklentiler nelerdir diye istersen böyle başlayalım sohbetimize.
E, kesinlikle yani bu sene e, önemli değişimlerin olduğu bir bölüm oldu. Fiyatlama reaksiyonları etkili oldu. Bu fiyatlama reaksiyonu üzerinde e, dikkat çeken e, makro gelişmeler çerçevesinde e, aksiyonlar çok netti. Ve tabii bu netlik e, durumlarında bazen anlamlandıramadığımız e, toplantılar oldu. Fed'i son dönemde çok fazla anlayamadık. E, süreci neden böyle yaptığıyla alakalı, bununla ala- alakalı genel eleştiriler de sergilemiş olduk ama genel çerçevede şunu çok net bir şekilde görmekteyiz. Pandemiyle birlikte dünyada çok önemli bir değişim içerisinde. Merkez bankaları ve hükümetler bu noktada önemli aksiyonlar alıyor. Tabii bu aksiyonların e, sorunu çözmek e, görüntüsünde vermiş olduğu reaksiyonlar başka bir bölgeye hasar verebiliyor. E, şimdi de bu hasarlar düzeltilmeye çalışıyor. O hasar düzelttikçe farklı bir bölümler ortaya çıkıyor derken e, bu denklem belli bir sürece kadar e, gündemimizi oldukça meşgul etti. Şimdi iki bin yirmi dört yılının son bölümünde merkez bankalarında bazı değişimler gördük. Özellikle sıkı para politikası temasında bazı ayarlamalar yapılmaya karar verildi. Nitekim Amerikan Merkez Bankası e, jumbo bir faiz indirimiyle sürece başladı. Avrupa Merkez Bankası ekonomik aktiviteyi öne çekerek, yani öne çıkartarak e, çok daha erken bir faiz indirimi sürecine e, başlamış oldu. iki bin yirmi beş yılı temposunda da bu denklemdeki ayarlamaların devam edebilme senaryosu var. Tabii e, burada seçimde Trump'ın girmesi iki bin yirmi beşi daha heyecanlı yaptı. Çünkü e, koltuğa oturduktan sonra vereceği mesajlar, atacağı adımlar e, piyasalarda önemli reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Tabii ki burada ülkeler arası iletişim e, ve gerginlikler ekonomik e, bölüm üzerindeki etkileri ister istemez yıl genelinde iki bin yirmi beşinde hareketli geçmesine olanak tanıyabilir.
Burada temkinli, e, önce temkinli, daha sonra da mevcut konjektüre uyacak bir trader e, psikolojisiyle yıl genelinde oldukça e, oynak bir görüntünün de gündemimizi meşgul edebileceğini söyleyebiliriz. Merkez bankaları bu aksiyonları ister istemez çeyreksel bazdaki yönlendirmeleri aslında biz e, bu işi yapanlar için de önemli bir yol haritası olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, dile getirdiğin gibi faizlerde aşağı yönde hareketlilik devam ediyor. Merkez bankaları tarafından belirlenen politika faizlerinde işte Avrupa Merkez Bankası dört beş toplantıları arka arkaya indiriyor. İşte Amerika ellinin üzerinden iki tane yirmi beşlik indirim yaptı ve bundan sonraki toplantıda hani pas geçme ihtimali ciddi şekilde artmasıyla dünyanın geri kalanında da hani bir dolar <clears throat> daha da değerlenir mi? Yıl genelinde yüzde dört ve üzerinde bir Amerika'da tahvil faizi gelişen ülkelere para akımını nasıl etkiler diye sıklıkla konuşulur. Hani Avrupa biraz daha ekonomileri desteklemek adına faizleri indirmeye devam ederse faiz farkı doları daha da mı destekler? İşte dolar endeksinde yüz onlar falan olur mu, konuşulur mu? Trump'ın da biraz katkısıyla diye düşünülüyor. Bilmiyorum, ne dersin, iki bin yirmi beşe dair böyle bir öngörün var mı?
Ee, söylediklerine katılıyorum. Zaten şu anki fiyatlama davranışlarında beklentiler de bu yönde. Her ne kadar şu anda F O M C üyeleri iki adet indirim sürecini e, projeksiyonlarında paylaşsa da e, swap piyasası fiyatlamaları bir adet faiz indirime daha fazla fokuslanmış gibi duruyor. Ama Avrupa Merkez Bankası ekonomik aktivitedeki problem sebebiyle yıl genelinde neredeyse dört adet e, faiz indirimi şeklinde bir düşünceye sahip. Tabii bu dört adedi şöyle vurgulamak lazım. yirmi beş baz puanlık e, faiz indirimleriyle birlikte dört adet. Hani burada bir ara daha e, agresif bir faiz indirimi senaryosu yapılabilir ya da daha şiddetli yapılabilir e, tartışmaları vardı. E C B yetkilileri burada biraz daha itidallı açıklamalar yapmıştı. E, bu minvalde de e, ay ay düzenli olarak bu süreci takip ediyor olacağız. Doğal olarak bu aksiyon dolar endeksi üzerinde yukarı yönlü potansiyelleri oluşturuyor. Şu anda yüz beş yüz sekiz arasında hareketlerimiz söz konusu. Ne zaman yüz sekizlerin üzerinde kalıcı bir seyir oluşturur, o da endeks tarafında yeniden yüz onları, yüz on birleri, hatta iki bin yirmi iki bölümündeki o yüz on dört yetmiş beşlere kadar e, aksiyonları hızlandırabilir. Tabii bu kadar çok etkin bir reaksiyon içinde e, Avrupa tarafındaki ekonomik aktivitenin çok daha fazla agresif bir şekilde bozulması lazım ki bankaya ilişkin hani yirmi beş değil de elli baz puana yakın faiz indirimi yapabilir bir toplantı gibi bir düşünce yapısının oluşması gerektiğini unutmayalım. Ama bir de tabii ekonomik aktiviteden dolayı bunu yap, yapacak diyoruz ama bir yandan da şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Enflasyon her ne kadar e, manşet tarafta belli bir noktada olsa da çekirdekteki katılığın da devam ettiğini göz ardı etmeyelim. O yüzden de yapılabilecek aslında E C B cephesinde yüz baz puanlık bir indirim gibi duruyor. Daha fazlasına gerek olabilmesi için ya da bunu aksiyona geçebilmesi için burada enflasyon rakamlarının e, aşağı yönlü bir geri çekilme, bir düşüş eğilimi oluşturması gerekiyor. O zaman E C B daha agresif bir tonda gidebilir. Ama bu olmadan bir de siz ekonomik aktiviteyi dikkate alıp da bu şekilde yaptığınız zaman o bölümü toparlayacağım diye bu sefer enflasyonda bir problem yaşayabilirler. O bölümü biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ee, ama şu an için e, dolar cephesindeki yukarı yönlü reaksiyonlar yüz beş üzerinde devam ediyor. yüz sekiz üzerinde bir eğilim görürse euro dolarda daha da aşağı yönlü bir beklenti içerisine girilebilir. Nitekim ilk çeyrek tarafında da hani bir sıfır ikilere doğru bir euro dolar görürsek bu açıdan ben çok fazla şaşırmayacağım. Birlerin altına sarkabilir mi hususunda da Avrupa Merkez Bankası'nın dinamiklerini ben daha fazla takip ediyor olacağımı söyleyebilirim.
Evet, tabii Noel tatili dolayısıyla dışarıda tatil modunun geçerli olmasıyla beraber gözümüzü biraz da içerideki gelişmelere çevirdik ve işte asgari ücret ve para politikası kurulu faiz kararıyla bize dair hani belirsizlikler ortadan kalktı ve yılı tamamlamaya Türkiye sermaye piyasaları olarak da hazırlanıyoruz. Dolayısıyla bugün para politikası kurulundan bir iki yüz elli baz puanlık büyük ölçüde beklenen, hani asgari ücret öncesinde biraz daha yüz elli baz puan civarı ölçülü ama işte yüzde otuzla beklentinin altında asgari ücret arttırımı sonrasında iki yüz elli baz puan herhalde yapar diye gelecek yıl toplantı sayısının işte on ikiden sekize düşmesi de herhalde her toplantıda indirim gelebilir şeklinde yorumlandı. Tabii şimdi Amerika ile aramızdaki faiz farkı uzun süre açılarak devam etti. Şimdi daralmaya başlıyor. Yani Amerika da faiz indiriyor, biz de indiriyoruz ama Amerika tabii yirmi beş baz puan indiriyor. Biz iki yüz ellişer, yani aradaki nominal fark tabii çok fazla. Yani bizim tabii gelecek yıl en fazla otuza kadar, yani en iyimser beklentiler politika faizinin buradan yüzde yirmi aşağı gelip yüzde otuza gelebileceği şeklinde. Dolayısıyla hani sen kararı ve sonrasındaki piyasa reaksiyonu ve gelecek döneme dair beklentiler bazında da sormuş olayım. Nasıl değerlendirdin?
Biz özellikle bu hafta birazcık daha yurt içi cephedeki gelen açıklamaları biraz daha hani anlamlandırmaya çalıştık. Çünkü e, asgari ücretle alakalı hani Perşembe ya da Cuma günü açıklanacak şeklindeki ifadelerden sonra çok hızlı bir şekilde e, toplanıldı ve buna ilişkin bir açıklama geldi. Açıklama geldikten sonra Merkez Bankası'nın bu toplantıda faiz indirimi bekle, düşüncesi neredeyse kesinleşmiş oldu. Psikolojik olarak da bu net bir şekilde e, görüldü. İlaveten özellikle burada hani Merkez Bankamızın iki bin yirmi beş yılı projeksiyonlarını e, biraz daha böyle çözümlemeye çalışırken Merkez Bankamızın dün iki bin yirmi beşte e, sekiz toplantı olacak demesi biraz o bölümde e, dikkat çekti. Tabii bunu söylerken de şu anda normalde biz e, eski usulde Mart ayına kadar toplantı tarihlerini biliyorduk. Şimdi Ocak'ta nasıl olacak, hangi zamanda olacak bunları da artık sorgulamaya başladığımız bir süreçteyiz. E, banka zaten beş gün içerisinde bunu açıklayacaklarını belirtti. Umuyorum ki bu F E D sonrasında bir takvimsel olarak nitelendirilebilir yıl genelinde en azından. E, tabii burada bu şekilde bir anlamlandırma süreçleri olurken de Merkez Bankası iki yüz elli baz puanlık bir indirime gitti. Zaten anketlerde piyasa medyan beklentisi yüz elli baz puandı. Tahminleri içerisinde zaten üst sınır iki yüz elli idi. Nasıl asgari ücrette e, tahminlerin alt sınırı yüzde otuzsa faizde de üst sınır e, iki yüz elli idi. Tabii burada ilaveten e, faiz koridorunda eskiden bildiğin gibi üç yüz baz puandı. Şimdi yüz elli baz puana e, düşürüldü, daraltıldı. O bölümde biraz daha şahin ama faiz tarafında biraz daha e, mevcut sürece adapte olabilen bir görüntü. Ama biz şunu biliyorduk. Zaten Merkez Bankası e, faiz indirimini sıkı para politikasından gevşe, genişleyici bir politikaya e, evirecek bir konsensusta değil de enflasyondaki düşüşe paralel bir şekilde e, faizde ayarlama yapması gerekiyordu. Ha bu tabii bu ay olur muydu olmaz mıydı tartışması vardı. Zaten biz de hani ocağa yapılmasının daha anlamlı olabileceğini düşünen taraftaydık. Ama nitekim burada bu oldu. Ee, özellikle tabii bundan sonraki süreçte birincisi Merkez Bankamızın iki bin yirmi beş yılı projeksiyonu da nasıl aksiyon alacağını bilmemiz gerekiyor. Çünkü sekiz adet toplantı var. F E D gibi yani burada e, reaksiyonlarını devam ettirecek ama e, F E D'e kıyaslarken şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Yani F E D üyeleri, E C B üyeleri toplantı dışındaki zamanlarda piyasaları yönlendirebilme kredibilitesine sahip.
Acaba T C M B tarafında faiz toplantıları bir ne zaman olacak? Fed'in sonrasını mı, öncesi mi? İki, bu ara bölgelerde acaba T C M B Para Politikası Kurul üyeleri de bu noktada yönlendirmeler yapacaklar mı? İlaveten Fed ve E C B Başkanı gibi e, T C M B Başkanı'nın da çeşitli etkinliklerde e, piyasalarla alakalı yönlendirmeler yapabilecek bir yeni dönem oluşacak mı? Yani az toplantı ama ara bölgelerde de sürece ilişkin ipuçları verebilecek bir yönlendirme ile e, o ara bölgelerdeki kredibiliteyi yukarı yönlü e, daha iyi bir şekilde çekebilecek miyiz? Yani iletişim politikasını çok daha iyi bir noktaya çıkartabilecek miyiz? Bunları dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Enflasyondaki e, aşağı yönlü reaksiyonlar belirli noktalarda konsensus haline geldi. Yani kabaca yirmi beş ile otuz beş arasında e, bir şekillenme var. Yani biraz daha e, iyimser tarafta olanlar yirmi beş otuz arasında, birazcık daha normalleşenler otuz otuz beş arasında bir beklenti paylaşımı içerisinde e, olmakta. Keza faizde de buna benzer bir üst bandında seyirler var. O da otuz otuz beş bandı arasında bir e, beklentiye sahip. E, tabii burada e, faizin şiddeti, e, faizi indirirken ki enflasyondaki aşağı yönlü reaksiyonlar ve tabii biz bunları şu anki güncel meselelerle konuşuyoruz. Trump'ın koltuğa oturduktan sonra dünya üzerinde ne kadar bir tedirginlik yaratacağı ya da yaratmayacağı hususları hem dünyadaki ekonomik görüntü hem de Türkiye'deki ekonomik görüntüde nasıl bir çeşitlilik olabileceği, yani yeni dönemde neler gelebileceği hususlarını da dikkate almak gerekiyor. Ama şu anki konjonktürde Merkez Bankamız başlangıcını yaptı. E, yılda sekiz defa bu toplantı olacağı için de bu başlangıca paralel şekilde bu aksiyonlarını devam ettirebilecek bir konjonktürde ilerleyecek. Gelecek dönemlerde enflasyonda aşağı yönlü hareketler gördükçe bu ayarlamalarını da istekli bir şekilde yapabilecek konuma gelecektir. Tabii bunları e, her şey e, iyi bir senaryoda devam edecek süreçte e, olması koşulunu vurgulamamız gerekiyor. Eğer dinamiklerde bozulmalar varsa merkez bunu yaparken çok daha e, stresli olacaktır ya da beklentiler bu anlamda e, şekillenecektir. Arada ayrışmalar olacaktır. Ama şu an konjonktürde e, bu bölüm e, çok daha iyimser bir şekilde devam edecektir. Tabii metin içerisinde şunu da vurgulamakta fayda var. Ha, metin içerisinde e, faiz indirimini anlamlandırmaya da çalıştık. Yani bu hafta bütün yapılan aksiyonlarda bunun bir karşılığında o anlamı e, yükleme tarafında e, bir durum e, göstermeye çalıştık. O metnin içerisinde de özellikle enflasyon tarafındaki e, gelecek dönemki o iyimser tav- tavır üzerinden e, bu tür bir e, reaksiyon verildiği de anlaşılmakta. Ama tabii enflasyondaki e, yıllık bazda yaşanılacak düşüşlerden ziyade aylık bazdaki katılık, hizmet tarafındaki o e, bölümlerin daha istekli bir şekilde düşmesi gerektiğini de görmekte fayda görüyoruz. O yüzden de yılın ilk iki ayında olabilecek e, yüksek enflasyonlar e, her ne kadar bir önceki yıldaki kadar olmayacak olmasının vermiş olduğu yıllık enflasyondaki düşüşten ziyade genel konjonktürde aylık bazda o arzu ettiğimiz düşüş patikası ne kadar e, yakın olabilir? Bunları dikkatle takip ediyor olacağız. Yine şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. E, evet, yıl sonunda enflasyonun yirmi beş otuz bandında bir noktada buluşacak olması sevindirici. Bu rakamlara bakarak sevindirici. Ama bizim önümüzde yine çok daha fazla uzun bir yol var. Amaç burada tek haneye düşecekse bunun karşılığında özellikle e, hane halkını e, kredibilitesinin e, daha da üst noktaya çekerek inandırabilmek önemli. Tabii burada dinamik olarak o e, piyasa katılımcılarıyla hane halkı arasında reel sektör tarafını da e, dikkatli incelemek ve özellikle reel sektör bölümünü de o noktada inandırıcılığı arttırmak lazım. Çünkü orada bir kontrol noktası görevi görüyor. O bölümde aşağı yönlü çekilecek olursa e, burada beklentilerdeki katılık kırılma noktasında iyi bir noktaya gidebiliriz. Tabii e, bu tek başına merkezin yapabileceği bir konu değil. Maliye tarafının da o bölümde eş koordinasyonla ilerlemesi ve destekleyici bir konjonktürde aksiyonlar alması gerekiyor. Aksi takdirde biz e, hedefleri koyan ama hedefleri e, gerçekleştiremeyen e, bir senaryo ile devam etmek durumunda kalabiliriz.
Tabii son kalan birkaç dakikamızda biraz da döviz piyasasını yorumlamanı rica edeceğim. Şimdi şöyle ki işte bu sene oldukça sakindi, dingin bir, yani sanki hani açık denizde giderken çok her şey sakinken hep öyle devam edecekmiş gibi ya da bir fırtınanın içindeyken de fırtına hiç dinmeyecekmiş gibi gelir. E şimdi yani bu, ama doğru olmadığını biliyoruz, yani bazen işte fırtına oluyor, bazen dinginlik oluyor. Dolayısıyla biz de uzun bir zamandan beri dingin bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu sene yüzde kırk beş enflasyonu yüzde yirmi civarı bir kur artışıyla tamamladık. Gelecek sene yüzde otuz civarı bir ortalama enflasyon diyelim. Buna hani biraz daha reel değer kazanmasını T L'nin sınırlı kalma ihtimalini yirmi yirmi beş arası bir kur hareketinden bahsediyor. Dolayısıyla bu tarafa dair görüşleri istersen sohbetimizi noktalayalım.
E, bu seneki kadar katı bir tutumun olacağını ben düşünmüyorum. E, tabii ki yine e, rezervlerdeki güçlü seyirle kur tarafındaki hareketlerde belli stabilizasyonun korunabileceğini düşünen taraftayım. Yani senin de biraz önce vurguladığın gibi yüzde otuz ortalamayla tamamlanacak bir enflasyon olduğunu varsaydığımız zaman da hani yirmi ile otuz arasında olabilecek bir yüzdesel değişime çok fazla şaşırmayacağımızı söyleyebiliriz. Ama burada çok etkin bir şekilde enflasyonun üzerinde bir T L değer kaybı olacak mıdır diye soracak olsam ben bu bölgede düşünce tarafında değilim. Biraz daha yüzde yirmi yirmi beş arasında bir reaksiyon olabileceği düşüncesindeyim. Bir yandan da iki bin yirmi beş yılında K K M'nin sona erebileceği senaryo söz konusu. T L tarafındaki varlıklara olan güvenin sürüyor olması, Merkez Bankamızın bir önceki seneye nazaran rezervlerindeki güçlü seyir ve bu bölümdeki e, masada olması ister istemez sürecin e, kontrollü bir şekilde geçebilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. iki bin yirmi dörtten farkı iki bin yirmi dörtteki kadar katı bir e, kontrollü sürecin olmayacağı e, yönündeki düşüncem ağırlık kazanmaktadır diye söyleyebilirim.
Kudret, çok teşekkür ediyoruz değerli katılım için.
Ben teşekkür ediyorum. Senin huzurunda Ekotürk ve e, bizi izleyen kıymetli takipçilerimizin de yeni yılını kutlamak istiyorum.
Bir mukabele aynı şekilde teşekkür ediyoruz. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'la beraber dış piyasa programını gerçekleştirdik. Tabii ki global piyasalara Noel tatili dolayısıyla her taraf kapalı olduğundan daha ziyade içerideki asgari ücret ve Para Politikası Kurulu faiz kararı sonrasında oluşan piyasa dengelerini ve iki bin yirmi beş beklentilerini değerlendirdiğimiz bir program oldu. Böylece programın sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.